Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Huawei telefonlarında internet nasıl paylaşılır, yani hotspot nasıl yapılır bunu sizlere göstermeye çalışacağım. İlk yapmamız gerekense ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlara girdikten sonra burada diğer bölümü var. Uçak modu, Wi-Fi, Bluetooth, mobil veri ve diğer. Diğer bölümüne tıklıyorum. Burada bağlantı paylaşımı ve mobil ortak erişim noktası var arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Şimdi şurada şunu söylemek istiyorum sizlere ki Android sürümü yüksek olan telefonlar da yine aynı böyle bir yerdedir arkadaşlar. Yani bu başlıkları bulunca işiniz rahat. Ondan sonra mobil Wi-Fi ortak erişim noktası diyor. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Bakın buradan bunu açtığımızda şu anda internetimi ben dışarı verdim. Ve bunun ismini nasıl değiştirebiliriz, şifresini nasıl değiştirebiliriz diyorsanız ben şöyle kapatayım internetimi. Wi-Fi ortak erişim noktasına giriyorum. Burada ağ adı diyor. Burada istediğimiz bir ismi mesela giriyoruz. Bu teknik yazdım. Şuradan da biz şifremizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Buraya da istediğiniz bir şifreyi giriyorsunuz. Kolay bir şifre olmasın. Komşularınıza falan sinyali görürse ya da yan dairedeki komşularınız görürse şifrenizi 1, 2, 3, 4, 5 böyle 8'e kadar bir rakam girmeyin. Ben şimdilik şöyle basitinden giriyorum arkadaşlar. 9 kaydet diyorum. Şu anda Wi-Fi açtım arkadaşlar. Ayarladım. Şimdi ben dışarı çıkış yapacağım. İlla ki yani hotspot'u yayacağım şimdi. Telefondan dışarı yayacağım. Başka telefonlar görecek. Bilgisayarda, laptoplarda görebilir. Masaüstü bilgisayarınızda Wi-Fi alıcı varsa yine onlar da görebilir. Ben buradan açıyorum. Şu anda açtım dostlar. Şöyle de göstereyim size. Hatta illa ki oraya gitmenize gerek yok. Şu yukarıdan ortak erişim noktasını açtığınızda da yine direktman burada da zaten gözüküyor. Ortak erişim noktası şu anda açık. Mavi tik aldı arkadaşlar. İnternete başkaları bağlanabiliyor. Şimdi ben Xiaomi telefonumdan bunu sizlere nasıl bağlandığımı göstereceğim şimdi. Şöyle hatta telefonun kamerasını açayım. Şöyle ben yukarıdan aşağı geliyorum arkadaşlar ve Wi-Fi kablosu diyor. Buradan da başka telefondan da Wi-Fi açmanız gerekiyor. Şu anda açık. Bakın bu teknik. Şu anda gözüktüğü bu ismi tıklıyorum ve şifre istiyor. Giriyorum. Yanlış girdim. 2 böyle tutunca 1, 2, 3, 4, 5, 9. Bağlan diyorum. Ve şu anda arkadaşlar internete bağlanmış durumdayım dostlar. Şu anda internete bağlanmış durumdayım. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.